Günaydın herkese. Güzel bir cumartesi sabahından herkese günaydın, günaydın. Günaydın canlar. Bugün ne yapıyoruz acaba bakalım. Evet güzellerim. Herkese günaydınlar. Gülbahar Hanım'ın canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün harika bir kahvaltılık yapacağım arkadaşlar. Öncelikle biberlerimi ayıklıyorum şöyle. Uçlarını alıyorum böyle. Çekirdekleri ince olduğu için çekirdeklerini ayıklamıyorum. Biberlerim karışık. Biraz çarliston var, bir iki tane. Köy biberi var ve kıl biberi var. Kalın çekirdekli olanı alıyorum. Bunun biraz kalın çekirdeği. Ama ince olanı almıyorum. Bakacağım şöyle. Bununki de biraz kalınmış. Kalın çekirdeği alacağım. İncesini almayacağım.
Şu şekilde alabiliyoruz. Çok basit bir şekilde. Kıl biberlerim biraz acı. Bilerek içine acılık versin diye zaten ilave ediyorum. Yumurtayı bugün haşlamış olarak tüketeceğiz. O şekilde hazırlayacağım. Haşlanmış yumurta. Charleston biberlerin bu mevsimde zaten e, çekirdekleri kalındır, o nedenle kesinlikle ayıklıyorum. Ve bu şekilde çok da kolay çıkıyor, pratik bir şekilde. Tam çekirdeğini denk getiriyoruz. Zarları var orada biliyorsunuz, bitiş zarları. <clears throat> Çekirdeklerimizi bu şekilde ayıklıyoruz biberlerimizin. Çok harika bir e, lezzet oluyor bu. Yani kimsenin hayır diyeceği bir diyemeyeceği bir tarif kesinlikle, hiç kimsenin. Eminim bundan. Çünkü gerçekten harika bir lezzet. Diğerlerimi orta büyüklükte doğruyorum. Küçük olmayacak. Tavama alıyorum doğradıklarımı. Şöyle. Üçe bölüyorum bir biberimi. Şu şekilde pişince zaten ufalıyor biliyorsunuz. Kıl biberlerimi de iri doğruyorum. Ufak doğramıyorum. Bu şekilde.
Evet, biberlerimizi doğradık. Yumurtalarımızı kapatıyoruz. Hemen üzerine soğuk su alıyoruz. Ve soğuk suda bekletiyoruz bu şekilde yumurtamızı. <clears throat> Şimdi tekrar ocağımı açıyorum. Tavamı alıyorum. Bir iki kaşık kadar şöyle zeytinyağı ilave ediyorum. Üzeri kapalı bir şekilde pişiriyorum.
Ben de bu sırada kahvaltı için domates salatalık hazırlayacağım. Çok yüksek olmasına gerek yok. Orta ateşte pişecek biberlerimiz.
Orada hava verin daha biliyorsun. Ha, sarımsak mı dedim? Sarımsak var mı?
Bak, bakın.
Hı?
Bak. Bak şimdi hemen. Varsa git.
Biraz tuz. Biraz tuz da biberimize ilave ediyoruz. Az bir şey. Pişirmeye devam ediyoruz.
Biberimiz tamamen piştikten sonra şöyle bir çökeleğim var. Biz buna tulum peynir diyoruz tabii. Bunu ince ince doğru ufalayacağım. Biberime ilave edeceğim. Şöyle daha rahat görünsün. Çökelek olmasa da olur. Bunun yerine peynir de kullanabiliriz. Beyaz peynir ya da kaşar peyniri fark etmez. Herhangi bir peynir kullanabiliriz. Ben çünkü çeşitli çeşit çeşit denemişim. Gayet de güzel oluyor. Olabildiğince e, erimesi gerekiyor çünkü içinde. E, rendelemeyeceğimize göre çökeleği peynir rendeleyebiliyoruz ama çökelek rendelemiyoruz. Rendeleyemiyoruz. Dağılıyor çünkü rendelerken. Onun için iyicene ufaltacağız, ufaltacağız. Bunu denerseniz kesinlikle hep istersiniz. Değerli takipçiler, güzel misafirlerim. Şimdi biberlerimiz pişti. Yanmasına gerek yok ama yumuşadılar zaten, biraz da peynirle birlikte pişecekler. Şöyle ufak ufak doğradığımız, ufalttığımız tulum peynirimizi biberimizin üzerine alıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, şimdiden koku çıkmaya başladı. O harika, harikulade bir koku. Gerçekten. Her tarafına gelecek şekilde.
Peynir, peynirimizi erimeye bırakıyoruz şimdi. Tamamen eriyene kadar pişecek.
Yavrum bir çöp atsana. Bir çöp atsana Erzurum. Çakın bakayım. Ya Erzurum kadın altı. Başka da var. Daha çok iyi.
Evet, kurumasın diye şimdilik şöyle üzerindeki domatesleri alıyorum. Doğrama tahtasını. Daha sonra karbonatlı sirkeli suyla tekrar yıkayacağım. Evet. Peynirler eridi. Şu güzel manzaraya bakın arkadaşlar. Peynir tamam eriyim. Eridi tulum peyniri. Şöyle şuradan şu güzelliğe bakabilir miyiz? Yok oldu içinde peynirler, değil mi? Ve o kadar da lezzetli arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz. Denerseniz yüzde yüz bana hak verirsiniz. Buna eminim.
Çünkü daha önceden defalarca denediğim bir tarif bu. Ve peynirler kızardı arkadaşlar. Evet, tamamen eriyip yok oldu peynir içinde. Aromasını tamamen kattı. Harika bir koku çıktı ve şu an ocağımı kapattım. Şimdi süper tat ve süper renk vermesi için ne yapıyoruz? Şöyle kırmızı toz biber ekliyoruz. Acı değil, acı olmayanından. Sizce de enfes görünmüyor mu arkadaşlar? Şöyle tam olarak göstereyim. Evet, tamamen eridi, yok oldu peynirler içinde. Evet güzellerim, tarifimiz bu kadar. Bugünlük bu kadar. Ee, herhangi bir aksilik olmazsa her gün açmaya çalışıyorum. Bazen e, rahatsız oluyor, bazen bir işler çıkıyor falan. Açmayabiliyorum. Genelde canlı yayınlarımı açıyorum. Bugünlük bu kadar diyeyim. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi hafta sonları diliyorum.